Abi iki saattir seni bekliyorum. Bak gözünü seveyim, iki saattir seni bekliyorum. Başlayacağım şimdi arabana da senin yapacağın yardıma da gerizekalı. Tır şuraya düşmüş diyorum, yük yüklüyoruz diyorsun. Başlayacağım senin yüküne ya.
Kardeşim sakin ol, biz ne yapalım ya?
Ne demek biz ne yapalım ya? Ne demek? Senin adamın devirmedi mi tırımı?
Kardeşim hata yapmış.
Başlatmasın hatasına. Sevgilisiyle mi konuşuyor? Ne yapıyor? Nasıl bir hata yapıyor yolun ortasında? Arabayı bekliyorum ha.
Tamam kardeşim tamam, dur ben gidiyorum getiriyorum.
Gel de sinirlenme abi. Ulan getirdik bu gerizekalılara verdik tırı. Sözde yük yükleyecekler, götürmüş aşağıda tırı devirmiş mal ya. Bir dünya borca girdik. Daha bir tane bile işe gidemedim. İlk işim bu. Tamam mı? yüz bin kredi çektim. Bu tırı aldım. Yatırım yaptım sözde güya. Gerizekalı işine yarıyor tabi. Tabi kendi mal değil ya. Kıymetli olur mu? Olmaz. Olmaz. El alemin malından bana ne? İstediği olsun. Elim ayağım tutuyor. Sabahtan beridir elim ayağım tutuyor. Gerizekalı. Telefonla mı konuşmuş? Ne halt yapmış? Ulan patronuna da geliyorum diyorum. Bir tane vinç gönder çıkar. Yo yük var yük. İki saattir bunu bekliyorum. Gerizekalı ya. Yemin ediyorum gerizekalı ya. Bir de biri gelecek burada çarpacak marpacak, tam tırı mahvedecekler, pert edecekler. Şu tırın haline bak, düştüğü yere bak. Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim, şu duruma bakar mısın ya? Eğdi komple, dorse eğmiş zaten. De demirleri memirleri eğmiş. Şasisi eğilmiş zaten. Bir dünya para verdim ben buna. Şimdi nasıl çıkaracağım ben bunun parasını? Şuraya bak, şu, şuraya bak. Lastikler boşta kaç tonla şey yük yapıyor. Şimdi araya da giremiyorum. Harbiden bıktım ya. Şuraya bak. Komple yanı gitti. Yani komple gitti. Yeni aldık tırı. Yeni boyat, boyattık ya. Şu duruma bak sen ya. Gördükçe sinirlerim geriliyor. Yemin ediyorum gördükçe sinirlerim geriliyor. Bir dünya para veriyoruz. Gel de sinirlenme şimdi ya. Nasıl çıkaracağız biz burada? Gerizekalıları bekleyeceksek işimiz zor ya. Tabii kendi malları değil. Bir şey diyeceğim şimdi. Kendi malları değil ya. Bak düşüyor bildiğin şu anda. Bu çıkmaz mı lan burada? Bu çıkmaz mı buradan ya? Bu çıkmaz mı buradan? Şöyle binim ben. Zaten olan olmuş lan. Ya çıkar ya kalır. Hadi aslanım. Şu dorseyi çıkarayım ben bundan. Şu dorseyi çıkarayım. Benim umurumda bile değil. Beni umursamıyorlarsa ben de onları umursamam. Hiç umurumda bile değil. Getirsin taksın çıkarsınlar. Ben karışmam. Lan lan. Az daha yan yatıyordu lan.
Hadi hadi. Hadi aslanım. Şöyle çeksek çıkar mı acaba ya? Şöyle hızlı bir şekilde böyle. Hadi. Nasıl çıkaracağız biz bunu buradan ya? Çıkmıyor. Bir de geri geri deneyelim. Yok abi çıkmıyor, kaldık biz burada. Hadi bas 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 bas. Yapacak bir şey yok, çıkmıyor buradan. Gitti güzelim tır. Ne yapacağım ne edeceğim onu bilmiyorum artık ya. Yemin ediyorum artık yani. Ne yapacağım onu bile bilmiyorum. Ne yapacağım ne edeceğim, bu parayı nasıl ödeyeceğim? Neyi zaten bunun tamir parasını o çocuktan çıkarırım ben. Benim umurumda bile değil. Tırın sorumluluğu o an ona ait. Getiriyor burada deviriyor. Koskocaman yolda nasıl bir şeyse. Gözü görmüyor herhalde. Deviriyor. Bu kontrol kaybetme falan da değil. Onunla giden tırın kontrolünü nasıl kaybedip de buradan devirebilirsin? Ama yok tabi. Ne de olsa el malı değil mi? Mahvedeceksin, içine edeceksin. Ne de olsa ben para ödemiyorum. Şimdi görürsün sen. Bu tırın parasını senden çıkarmazsam. Bu tırın parasını senden çıkaracağım. Bakmak da istemiyorum ya. Bakmak da istemiyorum ya. Sinirlerim gerildi artık ya. İçine ettiler tırımın ya. Bir dünya borca girdik, tır aldık kendimize iş yapalım diye. İçine ettiler arkadaş ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır, elinde her gün bin tane araç geçiyor. Beni mi buldun arkadaş ya? Beni mi buldun ya? Binlerce tane araç var orada geçen ya. Yok yük yükleyelim diye binlerce tane aracı getiriyor götürüyor. Beni mi buldun ya? Tam kendimize bir şeyler alalım. Tam bo- borca girmişim, bir şeyler olmuş, tır bulmuşum. Beni mi buldun? Geçmiş olsun. Ben nereden bulacağım o parayı? Moralim filan her şey kaçtı arkadaş. Bir insan bir iş yaptıktan sonra beş dakika sonra hemen kursağında kalır mı hevesi ya? otuz beş bin masraf çıktı. otuz beş bin. Tır çalışacak durumda da değil yani. Adam diyor bununla çalıştır ama yük falan taşıyamazsın sen bununla diyor. Şasi falan komple yamulmuş. Arka diferansiyel komple yamulmuş yani. Gider ama yüklü gidemez. İmkansız gibi. Kaporta falan desen zaten çöktü. Bu haltı yiyen gerizekalı da parayı ödemeye yanaşmıyor. Burnumdan geldi. Yani burnumdan geldi. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir tane işe gidiyorsun para kazanmaya. Borca giriyorsun, tır alıyorsun. Gerizekalının biri sevgilisine mesaj yazacağım diye o taraflarıyla bu taraflarıyla uğraşıyor. Tır hop oraya gidiyor. Bir tane beyinsiz mesaj atıyor. Olan bana oluyor. Ama ben ondan o parayı çıkaracağım. O para ondan çıkacak. Ben elimi vermem. Yani o para ondan çıkacak. Ben veremem. otuz beş bin nereden bulayım lan ben? Nereden bulayım?